1, 2, 3, 4. Mother, take me home.
Merhaba arkadaşlar, Hisarcık Vadisi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bazuka buldum. Bunu yakacağım. Bu arada bunu biz kırmadık. Zaten kırıktı. Doğaya zarar vermiyoruz.
From this pretty light, and I can't see from these city lights. Father, take me back. All these changes my heart lacks. 'Cause I've lost my roots. I need my town. And take me back to southern ground. And sister, I've lost my soul. My feet run weak and my heart's grown old. 'Cause I've grown tired from this pretty life. I can't see.
Şuraya bir ışık tutar mısın?
Işık tutayım abi.
Heh. Bak abi nasıl düzeldiğini görüyor musun bak?
Evet.
Buranın nasıl düzeldiğini görüyor musun?
Aynen kanka, doğru diyorsun.
Take me back.
Lan?
Kaydetmiyorum.
Ateş yakma çabaları.
Oh, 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 oh. 'Cause I've lost my
Hisarcık Vadisi'ndeyiz. İlerideki şelaleye gidiyoruz.
Evet, çok güzel bir şelale var.
Yerli halk şelaleden bahsetti.
Öyle bir istihbarat aldık.
Şelaleye doğru gidiyoruz.
Biz Hisarcık'ı çok beğendik. Vize haftası yaklaştığı için ve de pek vaktimiz olmadığı için sadece bir günlük kamp yaptık. Hem çevreyi tanımış olduk. Mutlaka buraya geleceğiz ve daha kalabalık geleceğiz. Bu sefer iki kişi olmayacağız. Şelaleye doğru yürüyoruz. Bakalım ne çıkacak karşımıza.
To southern ground.
Arkadaşlar burada bir mağara bulduk. Şimdi içine gireceğim. Burada kazma kürek var. Şurada kazı yapmışlar.